Şimdi kardeşim sana Messi'den hareketler yapacağım. Seni çalıma boğacağım.
Aa, hadi yap bakalım, yiyorsa yapsana, hadi yapsana.
<laughs> Bak bu kasabadaki herkes bilir ki ben senden daha iyi futbol oynuyorum ve gol.
Hop. Aa! Hayır, ben daha iyi oynuyorum. Of ya, gol yedim ya.
<laughs>
Of. Aa, ağlama sesleri geliyor. Ahmet. Orada bir çocuk var.
Bu da ne ya böyle? Aa, burada bir çocuk var. Hey çocuk, ne yapıyorsun? Niye ağlıyorsun söyle bakalım.
Annemle babamı kaybettim. Şimdi kimsem yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Karnım çok aç. Dünden beri çöp kutusunun önündeyim.
Aa, yazık. Annesi babasını kaybetmiş Ahmet ama bu Gökçe'ye benziyor birazcık ya.
Oo. Evet, ben de Gökçe'ye benzettim birader. Acaba tanıyor olabilir mi? Burada kasabada Gökçe ablan yaşıyor, tamam mı? Bak görmüş olduğun gibi şu evde kalıyor. Şu anda da muhtemelen ya oje sürüyordur ya da saçma sapan kıyafetler deniyordur.
<laughs>
<laughs>
Hayır, öyle birini tanımıyorum. Daha önce denk gelmedim. Annemle babam beni terk ettiği için ben de kendimi bir anda bu kasabanın içinde buldum. Bana yardım eder misiniz?
Elbette ki ederiz. Karnın açsa eğer bizim toplarımızı eğer bana geri getirirsen kaçan toplarımızı sana birazcık yemek verebiliriz. Öyle değil mi birader? <laughs>
Aynen öyle, evet ya, o toplar olmak çok yorucu oluyor. Sen bizim yana ayak işlerimizi yapacaksın, ne bileyim canımız su istedi git su al diyeceğiz, geleceksin sana 50 kuruş 1 lira falan vereceğiz. Para vereceğiz yani. Ne diyorsun Ahmet?
Size kölelik mi yapacağım ben? Ama ben köle değilim.
Neyden bahsediyorsun sen? Sana yardım etmeye çalışıyoruz işte. İşine gelirse. Hadi birader, ben bu küçük kıza daha fazla uğraşamam.
Vallahi ben de uğraşım, hadi git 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 hadi.
Duyun, toplarınızı getireyim. İşte burada kalmış. Şöyle aldım bakalım. Alın bakalım, bu top sizin.
Oh be, sonunda yola geldi vallahi küçücük.
Aynen, bir işe yaradın, bir işe yaradın.
<laughs>
Hadi bakalım birader, at topu, at topu bana şöyle.
Hop hop şöyle hoppa.
Hop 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 hop. İşte bu. Aa, top yine kaçtı. Olamaz. Hadi getir topu bakalım küçük köle.
Tamam abi. Al bakalım, top tekrardan burada. Ama benim karnım çok acıktı artık.
Oo iyi. O zaman şimdi bize koş, markete git. Bize 2 cips 2 kola al. Sana da 1 lira veriyorum, tamam mı? 1 lirayla karnını doyur.
İyi de 1 lirayla hiçbir şey yapılmaz ki abi.
Bana ne?
Ya içine geliyorsa ya. Hadi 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 git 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 hadi.
İyi tamam, gidiyorum. Olamaz ya. Bu para hiçbir şey yetmez. Neyse abilere 2 cips 2 kola alayım. Kendime de yeterse bir çikolata alayım.
Hadi birader at topu ya. Bu kız nerede kaldı? 2 saattir onu bekliyorum. Alt tarafı 2 kola bir cips alacak.
Ya Allah. Ben de anlamadım Ahmet ya ama iyi oldu, iyi baksana. <laughs> Toplarımız kaçıyordu, artık alan birisi var. Ve markete giden birileri var.
Aynen öyle, aynen öyle. Onu köle olarak kullanabiliriz. Ha ha ha.
Aha geldi geldi Ahmet geldi.
Abi al bakalım, bu cipsiniz, bu da kolanız. 1 liraya hiçbir şey yetmedi. Cipsinizden birazcık alabilir Miyim?
Hayır tabii ki alamazsın. Sen ne kadar da küçük bir kızsın. Tokan da çok çirkin. Ha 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 ha.
Ya bir dakika bir dakika Ahmet, o kadar da cani olmaya gerek yok. Bekle beni burada, hemen sana bir yiyecek getireceğim. İşte burada, al bakalım, bunu yiyebilirsin, yaprak.
Bu yenmez, sen benimle dalga geçiyorsun abi. Siz niye bana böyle davranıyorsunuz?
Ya işine geliyorsa al ye işte, Allah Allah. Sana gideceğiz bir de et mi alacağız?
Aynen işine geliyorsa aynen öyle. Ha ha ha.
Kardeşim bir tane cips versene ya, çok lezzetli duruyor.
Ezik ezik ezik.
İşte yemeklerimin çoğunu hazırladım. İşte bu Ahmet'le Gürol'u da mı çağırsam acaba? Karınlarını doyursunlar ve onlarla birazcık top oynayabilirim. Ahmet, Gürol, sizinle birazcık top oynayabilir miyim? Ve sonra çok güzel yemekler hazırladım. Birlikte yemekler yeriz.
Olur Gökçe.
Oo çok iyi olur. Aynen öyle, bayağı iyi olur Gökçe, teşekkür ederiz.
Rica ederim. Aa, bu küçük kız da ne?
Al abi, topunuzu geri getiriyorum. Ay çok yoruldum sizin topunuzu getirmekten.
Oo getireceksin.
Yorulmayacaksın, yorulmayacaksın. Bak hatta.
İşin ne bakalım? Hı.
Git yine getir bakalım bir.
İyi tamam abi, getiriyorum.
Hey siz ne yapıyorsunuz? Küçücük çocuğa toplarınızı mı getiriyorsunuz?
Ya Gökçe'ne biz o kadar para veriyoruz yani. O kadar para kazanıyor. Bir zahmet getirsin. Çık önümüzden ya, maç oynuyoruz biz.
Sadece 1 lira verdiler abla. O da karnımı bile doyurmaya yetmedi. Biz seninle ne kadar benziyoruz.
<laughs> Evet, gerçekten çok benziyoruz. Demek sana sadece 1 lira verdiler. 1 liraya bir şey mi kaldı? Ayrıca sen neden buradasın? Annem baban nerede bakalım?
Benim annemle babam beni terk etti. Dünden beri bu çöp kutusunun önünde bekleyip duruyorum abla.
Nasıl kayboldu?
Çocuk çocuk çocuk, hadi şu topu getir ya.
Tamam tamam abi, özür dileyim. Al bakalım.
Tamam.
Ya
Aferin, bu da senin ödülün, al 25 kuruş. Şimdi bir tane daha atıyorum ve gol.
25 kuruş mu? Sen neyden bahsediyorsun? Senin saçlarını çekerim, duydun mu?
Aa, aa, ne vuruyorsun be, ne vuruyorsun ya?
Topunuzu da alıyorum ve görmüş olduğunuz gibi havuza atıyorum. Küçücük çocuğa böyle davranmaya utanmıyor musunuz siz? Hey!
Çocuk çocuk, koş koş havuza gir, al şu topu. Allah Allah.
Ben yüzme bilmiyorum.
Ahmet sen niye girdin?
Yüzme bilmiyorum abla.
Hı? Bana bak Gürol, bana bak Ahmet, hemen buraya geliyorsunuz, duydun mu?
Alamadım zaten topu, senin derdin ne Gökçe?
Benim derdim mi ne? Annesini babasını kaybetmiş bir çocuğa nasıl böyle davranırsınız? Hem de bir köle gibi. İnsan bir karnını doyurur. Sizin derdiniz ne bakalım?
Ya bizim bir derdimiz falan yok yani. Topumuzu sen gittin havuza attın. Bu çocuk da şimdi yüzme bilmiyor. Ne olacak?
Ne olacak biliyor musun? Ben sana söyleyeyim bir kere. Ayrıca saçlarını da kestirmişsin, kötü olmuş ha.
Ha, sen kendine bak. Allah Allah, gidip şu çocuğu savunuyorsun. Biz ona para veriyoruz o kadar Gökçe. O parayla giderken cips kola alabilir şu an.
25 kuruşa cips kola mı var? Sizin derdiniz ne? Size söylüyorum, tamam mı?
Of of, iyi tamam, al 50 kuruş da. Ha, şimdi alabilir işte, gördün mü?
50 kuruşa ne alacak? Senin derdin ne Gürol? Çocuğa kağıt para versenize.
Ya 2 lirası oldu işte, daha ne istiyor?
Size ceza veriyorum. İkinizle de arkadaşlığımı kesmemi istemiyorsunuz. Bütün gün bu kız çocuğunun kölesi olacaksınız.
Ne?
Yoksa ne yaparım biliyor musunuz? Gece yanınıza gelirim.
Aa, benim bir işim vardı, geleceğim ben.
Hiçbir yere gidemezsin. Hemen buraya gel dedim. Yoksa gece evinize gelir sizi rahatsız eder. Eşyalarınızı kırarım. Anlaşıldı mı bakalım?
Ahmet ne diyor bu ya?
Of ya bilmiyorum birader. Tamam Gökçe, ne kızıyorsun? Alt tarafı yani birazcık köle gibi davranmış olabiliriz. Ne yapalım?
Şuna bak. Bir de şuna bak, bak şuna ne yapıyor bak. Bize bak, şuna bak Gökçe ya.
Alın bakalım, ablam size kızdı. Alın bakalım. Bana kötü davranıp durmayın artık. Benim kimsem yok.
Tamam küçük çocuk, ağlama, bir şey yok. Gürol, Ahmet yaptığınızı beğendiniz mi? Siz de küçük olabilirdiniz. Size ceza veriyorum. Bütün gün bu çocuğun köleliğini yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Of, iyi tamam.
İyi tamam mı? Bir de burun kıvırıyor.
İyi tamam. Ne istiyor söyle bakalım.
Gel bakalım buraya küçük kız. Benim evime gelin hepiniz. Gel gel bakalım. Demek karnın aç küçük çocuk. Bu arada senin adın ne?
Benim adım Zeynep.
<laughs> Harika. Gel bakalım otur Zeynep. Şimdi burada istediğin pastayı yiyebilirsin.
Karnım da çok acıkmıştı.
Siz durun. Siz yemiyorsunuz.
Oo, şurada yumurtalı var, sucuklu yumurta var.
Çekilin bakalım. Çekil dedim. Çekil şuradan.
Ne be?
Çekil dedim. Siz yiyemezsiniz. Siz gideceksiniz. Bize mutfakta yeni yemekler hazırlayacaksınız. Koşun bakalım.
Oldu canım. Aynen aynen. Yemeği hazırlarım aynen.
Ben pizza istiyorum. Bana yeni taze pizza yapar mısınız abiler?
Taze pizza mı? Başka ne istersiniz efendim? Mesela yanına kola, şöyle patates kızartması ister misiniz?
Olur abi, olur abi. <laughs>
Ya aynen aynen yaparım ya.
Kız ne diyorsa onu yapacaksınız.
Allah Allah.
Anlaşıldı mı? Sizi son kez uyarıyorum. Yoksa sizinle bir daha hayatım boyunca konuşmam. Gökçe diye bir arkadaşınız olmaz, tamam mı?
İyi tamam ya.
Of Gökçe ya. İyi tamam.
Gel bakalım küçük kız, biz de seninle o sırada sohbet edelim. Annenle baban seni nasıl terk etti bakalım, anlat bana.
Abla, dün akşam artık seni istemiyoruz dediler. Ben de kendimi burada buldum. Artık çok yalnızım, ne yapacağım bilmiyorum. Karnım da çok aç gerçekten.
Üzülmene gerek yok. Şimdi karnımızı doyurduktan sonra bu abilere rica ederiz. Sonra bizi Luna Park'a götürür ve oyuncakçıya. Merak etme, bütün parayı da onlara ödetiriz, tamam mı?
<laughs> Tamam abla.
<laughs> Harika.
Al. Bu pizzam da patates kızartman.
Teşekkür edeyim. Çekilebilirsin.
Bak ya bak ya. Aynı senin gibi Gökçe bunun hareketleri de görüyor musun?
Hem tipi de sana benziyor zaten.
Siz hak ediyorsunuz.
Ben vallahi gıcık kapmaya başladım.
Demek bana gıcık kapıyorsun, öyle mi Gürol?
Yok sana gıcık falan kapmıyorum da ona kapıyorum.
Kapamazsın, tamam mı? Dediğimizi yapacaksın. Hadi karnın doyduysa artık Luna Park'a gidelim.
Tamam olur, yaşasın. Hadi abiler, siz bizi Götürecekmişsiniz Gökçe abla öyle dedi.
Ha, aynen götüreceğiz götüreceğiz. Gelin ben şimdi göstereceğim size gününüzü.
Of ya, of ya birader ya. Gerçekten de çok yani sinir oldum ben buna. Of yani.
Vallahi ben de sinir oldum ben de.
Beni sevmediler galiba. Ben gitsem mi abla?
Saçmalama, hiçbir yere gitmiyorsun. Hadi gel bakalım güzelce Luna Park'a gidelim. Çok eğleneceğiz. İşte geldik, Luna Park burası. Söyle bakalım, hız trenini sever misin?
Biraz korkunç gözüküyor.
Merak etme, aslında hiç korkunç değil. Hadi bakalım, ne duruyorsunuz? Vagonlarımızı koyun bakalım.
Tamam tamam koyuyoruz ya.
Of.
Of hadi bin bakalım küçük çocuk.
Tamam it beni. Aa, gidiyorum. Çok eğlenceli.
Hadi Gürol, sen de benim vagonumu koysana Gürol.
Aa, sen koyabilirsin Gökçe. Uhu.
Neyse bakalım. Arkadaşlar kız çok tatlı değil mi? Üstelik annesi babası yok. Ona yardım etmemiz gerekiyor. Siz sevdiniz mi? Hadi yorumlara yazın. Vay canına, çok eğlenceli. Küçük kız Zeynep. Sevdin mi bakalım Luna Park'ı?
Evet abla sevdim ama bu abiler bana yine zorbalık yapıyor.
Gel bakalım buraya, seni korkutacağım, ben bir canavarım.
Ben de onun diğer arkadaşı vampir. Ben gel kanlı emeceğim.
Ya ne yapıyorsunuz? Niye korkutuyorsunuz çocuğu ya?
Aa!
Dursanıza şurada.
<laughs>
Çok mu eğlenceli gerçekten de? Allah'ım var ya, akılsızsınız, tamam mı? İkiniz de akılsızsınız. O yüzden size yeni bir ceza veriyorum. Acaba şimdi ne yapsak? Ne yapmak istersin söyle bakalım.
Ben korkuyorum. O vampirmiş abiler.
<laughs> Vampir falan değil, seni kandırdılar. Hadi gel bakalım. Luna Park'a binmek ister misin dönme dolaba?
Hayır istemiyorum abla. Ben gerçekten korktum.
İyi tamam o zaman, seni oyuncakçıya götürelim mi bakalım?
Olur yaşasın, oyuncakçıya bayılırım.
Hadi o zaman. Şimdi siz çocuğu...
Ay ay. Bir dakika. Yüzüme bir şey oldu. Yüzüme bir şey oldu.
Gürol yapma şunu, çıkar şu maskeyi.
<laughs>
Çocuğu korkutma diyorum sana. Bak artık çok sinirleniyorum.
Ha, tamam tamam ya. Çıkardım maske ama çok komikti ya.
<laughs> Ay, karnım ağrıdı. Yere yatacağım şimdi, gülmekten karnım ağrıdı. <laughs> Çok komikti.
<chuckles>
Ya gerçekten var ya çok kötüsünüz. İyi misin? Korkmana gerek yok. O sadece bir maskeydi.
Çok korktum.
Tamam korkma. Şimdi bu abiler senden özür dilemek için sana istediğin oyuncakları alacaklar.
Ne?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Ne oyuncağı ya?
Gürol sakın söyleneyim deme. Yoksa senin saçlarını yolarım.
A, tamam ya tamam.
Ahmet sen de söyleneyim deme. Senin de saçlarını yolarım.
Aa, tamam tamam ya. Hadi gidelim oyuncakçıya. Of of çok sıkıldım ben artık.
Hadi hadi yürüyün gidiyoruz bakalım. Hadi gel ufaklık gidelim markete. İşte oyuncak marketine geldik bakalım. Pikachu marketi burası, tamam mı? İstediğin oyuncakları içeride bulabilirsin.
Aa, tamam çok güzel gözüküyor. Şöyle gidelim bakalım. Vay canına. Ne güzel oyuncaklar var öyle. Ben bunları istiyorum. Sonra bunu istiyorum. Bunu da istiyorum.
Hepsini istiyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Çocuklar duydunuz mu? Ha, ne yapıyorsunuz siz orada? Ahmet ne yapıyorsun orada?
Bakınıyorum işte Gökçe, ne yapacağım?
Abi, abi nerede? Diğer abiyi göremiyorum.
Bu oyuncakçıdan çık. Yoksa seni yerim. Buraya gel minik kız. Yerim yoksa seni.
Gürol buraya gel dedim. Gürol çıkart şu maskeyi.
<laughs>
Korkuyorum, çok korkuyorum.
Ya Gürol dedim sana. Çıkart şu maskeyi. Ver bakalım bana.
Benim adım Gürol değil. Ben canavarım. Buraya oyuncak almaya gelen kızları yerim. Nam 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 nam.
Oo, aynen aynen, hem de küçük kızları yer. Vallahi bu canavar çok korkunç.
Nam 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 yerim nam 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 nam.
Bak bu hiç komik değil. Masken düştü akılsız seni. Masken düştü.
Aa, maskem düştü. Ben geliyorum şimdi. Nam nam nam.
Sen ne yaptın?
Altıma kakamı yaptım korkudan. Ben çok korktum gerçekten.
Korkmana gerek yok. Bak görmedin mi? Aa, nerede bunlar? Acaba yine nereye kaçtılar? Hey neredesiniz dedim. Gürol buraya gel dedim. Gürol korkutma kızı. Ne yapıyorsun sen bakalım burada? Gürol.
Gürol şu anda burada yok. Gider misiniz?
Ahmet'e de şu anda ulaşılamıyor görmüş olduğunuz gibi.
Uf var ya gerçekten iki akılsızsınız. Hadi gel bakalım. Gel bak sana ne alalım. Buradaki Pikachu oyuncağını alalım. Şuradaki evi alalım. Ve birazcık da dergi alalım. Ne dersin? Ve istersen balon da çok eğlenceli olur. Hadi şunları ödeyin tamam mı? Biz bunları aldık.
Aa, çizgi roman. Her zaman beklediğim çizgi romandı bunlar benim.
Gürol sen çocuk musun?
Ya Gökçe.
Bırak şu çizgi romanı diyorum sana.
Ya lütfen bunu al Gökçe bana. Çok istiyorum.
Ben sana alabilirdim ama param yok.
Oo, bak ben de bunu aldım. Çok eğlenceli değil mi? Bana bunu alsana Gökçe.
Var ya siz bu kız çocuğundan daha da çocuksunuz biliyorsunuz değil mi? Hala olgunlaşamamışsınız.
Ben de bindim şöyle gideyim bakalım.
Bırak dedim, bu benim tamam mı? Bırak sana dedim. Allah Allah ya.
Aa, kırıldı.
Hı? Ya niye bağırıyorsun çocuğa?
Özür dileyim abi. Ben kıymak istememiştim.
Ya sen akılsız mısın tamam mı? Akılsız mısın sen küçük çocuk? Yeter artık, ben sana sıkıldım.
Tamam abi özür dileyim. Ben artık gitsem iyi olacak. Görüşürüz abla.
Ahmet sen ne yaptığını sanıyorsun? Yaptığını beğendin mi? Sizin derdiniz ne? Siz annesiz babasız kalsaydınız böyle olur muydunuz? O küçücük bir kız çocuğu. Sizse büyük abisisiniz. Neden böyle davranıyorsunuz?
Evet, doğru söylüyor aslında Ahmet ya. Gökçe doğru söylüyor.
Evet doğru söylüyor. Şu an bir utandım gerçekten öyle davrandığım için.
Evet, ona arkadaşımız gibi davrandık. Yani yapmamız gerekiyordu. Ondan özür dileyelim Gökçe, tamam.
Bence de özür dileyin. Sizler çok iyi insanlarsınız. Hadi kız çocuğunu bulalım. Kim bilir nereye kayboldu. Bir an önce arayalım.
Ama bir dakika dur.
Hı?
Ama ondan önce ona oyuncak almam lazım birkaç tane. Tamam, işte oldu.
Aynen ben de alacağım. Şöyle oyuncak alayım. Hatta az önce kırılan şeyi tamir edeceğim. Ve ona geri vereceğim. Ve böylece benimle barışmak isteyecek. Gökçe, ona kasabada yeni bir ev açalım. Artık kasabanın küçük kızı olsun. Ona sahip çıkalım.
Bu harika olur. Arkadaşlar sizler Zeynep'i kasabamızda ister misiniz? Ona sizce yeni bir ev açmalı mıyız? Yorumlara yazın. Ama önce bir sıkıntımız var. Zeynep'i bulmamız lazım.
Zeynep burada. Zeynep. Gel bak sana ne aldım. Havuzda yüzmeyi sever misin? Bak bir de tavuk oyuncağı.
Bunu bana mı aldın?
Bak.
Neler oluyor?
Al bakalım, bunların hepsi senin artık.
Ne? Hepsi benim mi? Abi çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
<laughs>
Bunlarla artık hep beraber yarış yapabiliriz. Koltuk arabası.
Yaşasın. O zaman yarış yapalım. Gökçe abla sen de gel olur mu?
Tamam olur. Hadi siz önden gidin. Ben hemen arkanızdan geleceğim. Tamam mı bakalım?
Teşekkür ederim abi. Çok iyisiniz.
Rica ederim küçük kız. Bundan sonra ben senin abin sayılırım. Biri sana bir şey yaparsa onun işini bitiririm.
Bakın arkandayım.
Aynen öyle. Eğer bir şey olursa bana söyle, onu döverim Zeynep.
<laughs> Harika. Yaşasın arkadaşlar. Şu anki sıkıntımız da çözüldü. Ahmet'le Gürol neden böyle davrandı anlamadım. Ama önemli olan hatalarından ders çıkartmaları ve şu anda Zeynep'i çok seviyorlar. Peki ya siz Zeynep'i sevdiniz mi arkadaşlar? Hadi yorumlara yazmayı unutmayın. Ve ekranda iki video çıktı. Bu arada hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var. Hadi sizler de bizim ailemize katılarak bize abone olabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.